Merhaba, No Good Deed'in 8. bölümünün incelemesindeyiz. Birinci sezon 8. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Heh.
Evet, final bölüm.
Final bölüm ve muhtemelen ikinci sezon gelmeyecek gibi ev satıldı, piyano geri geldi.
Ben açılış sahnesiyle başlıyorum.
Başla.
Lydia ile Paul iki mermi kovanı inceliyor ve Jacob'un otopsisini yeniden açmayı tartışıyorlar.
Evet. Ben geçen bölümde belki bahsetmişimdir. Bahsettiğimi düşünüyorum. O tam işte yani kız vurmadan hemen önce o arada başka biri, yani girmeden önce falan vurmuş olabilir demiştim. Evet, Margot vurmuş zaten.
Evet.
Bravo Margot'a. Tam bir kötü karakter oldu. Yani her şeyin bir anda buna bağlanması. Herkes masum oldu bir anda. Tek kötü karakter Margot oldu. Onun da Allah belasını versine bağlandı. O yüzden berbat bir bölüm oldu yani. Berbat bir final oldu bence bu dizi için. Ve zaten sezon finali ise başka sezon gelecekse Allah belanızı versin. Yani evi de sattıktan sonra nasıl başka sezon çekersiniz? Yazıklar olsun.
Evet, dizinin nereye evrileceği çok belli değil eğer ikinci bir sezon çekeceklerse.
Hiçbir yere evrilmesin. Bitti. Final.
Şimdi bu mermi ve otopsi şeyinden sonra gerginlik artıyor. Jacob'un ölümüyle nasıl başa çıktıklarıyla ilgili işte kavga ediyorlar, bilmem ne bir şeyler oluyor. Sonra Lydia evi terk etmeyi düşünüyor ama Paul diyor ki işte gitme.
Gitme. Kal.
Aynen. Yani Paul
Yarınlara hep beraber olalım. Uydurduğum bir şarkıydı.
genel olarak şey diyor, çok kötü, çok kötüydü bu arada.
<laughs> Şu an uydurdum gerçekten sizin için.
Bayağı kötüydü. <laughs> Paul Lydia'ya gitme diye yalvarıyor tüm bölüm zaten.
Evet.
Beraber olalım bilmem ne, böyle bir aşklar öyle mi oluyor?
Sonra sevişiyorlar.
Yok ya, olmuyor.
Öpüşüyorlar. Bir öpüşmemiz var.
Yani o sayılmaz. Carla var, bu siyahi olan kadın. Şimdi Carla da oğlunu dünyaya getiriyor, doğuruyor ve babası hakkındaki gerçeği abimiz Dennis'e açıklıyor. Yazar olan var ya.
Hı hı.
Ona açıklıyor. Deniz biyolojik babası hakkında anasının yalan söylediğini öğreniyor. Ama zaten önceki bölümlerden biliyorduk ki Deniz annesine çok düşkün biriydi falan. Böyle bir çatışmalar, bir şeyler oluyor orada. Ne oluyor sonra? Sonra ne oluyor? Sonra ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? O kadar karışık anlatıyorsun ki sen anlat işte, bölmeyeyim yani.
Ha, anasıyla çatışıyorlar işte.
Evet.
Anasıyla çatışıyorlar.
Evet.
Öyle bir sahne görüyoruz. Çok anlamlı mıydı? Değildi.
Evet. Niye anlatıyorsunuz?
Sonunda annesini bir daha görmedik bile. Neyse geçtim.
<laughs> Çok iyi not almışsın gerçekten.
Biraz karışık olmuş artık. Evet, biraz karışık olmuş.
<laughs> Çok iyi not aldım diye yani.
Geldik Margot'a ve eşi JD'ye.
Ya Margot zaten kötü bir karakterdi de her suçu ona yüklemeleri, her şeyi onun yapması falan.
Evet.
Ya direkt ya aslında bir film olsa Ya bunu en başından şey yapsalar çok ucuz bir hikaye olarak kabul ederdik bunu. Değil mi?
Ya bu arada evet,
Yani sırf sır saklandığı için biraz daha güzel oldu. Yoksa bu şey gibi, Joker kötüsü gibi bir iyi karakter bir de kötü karakter, çok kötü karakter, aa çok kötü karakter falan gibi oldu Margot.
sır saklandığı için. Ama bunu işin tamam da
Çok keyifsiz oldu yani.
yani işin
Kötüyüm ben kötüyüm diye güldü yani. Bu ne ya?
ya tamam da işin ay ama oraya geleceğim, o başka da işin zaten olayı o ya, burada trick o yani, zaten olması gereken şey o.
Çok karikatür bir kötü oldu yani.
Aslında şöyle oldu bence, Margot başta izleyicinin çok nötr baktığı ama Lydia'nın hiç sevmediği bir karakterdi. Son
Lydia niye sevmiyordu başta?
çok detay verilmedi.
Hmm.
Paul dedi.
Evet.
Paul mu dedi? Yok. Lydia galiba JD'ye yok. Nasıl oldu? Margot JD'ye dedi. Dedi ki senden nefret ediyor falan demişti sanki. Yok, benden nefret ediyor o kadın falan diyor. Ama ha, şimdi hatırladım neden olduğunu. Okey, şimdi hatırladım. Piyano dersleri Carçurt olayından.
Hmm.
Ama tabii bu kadar detaylı bilmiyordu. Ona geleceğiz. O piyano dersi olayları çok şey.
Evet.
Ona geleceğiz.
Evet doğru.
Şimdi J.D. Margot'un kardeşinin ölmediğini, kendisine yalan söylediğini öğreniyor. Ve Bobby'yi neredeyse öldürüyor.
Hı hı. Hatta şey diyor. Bobby is a better place diyor.
Bobby is in a better place.
<laughs> Aslında kurtarmış ama yine de biz gülelim diye Bobby is in a better place, daha iyi bir yerde diyor. Herhalde orada öldü mü acaba falan yapıyoruz.
Evet. Ya dizi orada çok cheap bir şey yaptı. Yani son saniyeye kadar Bobby'ye ne olduğunu, yani işte Margot'un kardeşi Bobby bu arada, ne olduğunu söylemedi. Ve böyle biz öldü mü ölmedi mi? Ha, dizi bazen böyle çok basit
Dizi tüm 8 bölüm boyunca bunu yaptı aslında. Yani
ya ama artık illa ya bezdirtti yani.
sırf az bilgi vererek 8 bölüm uzadı bu hikaye.
Yani şey yapıyor, böyle clue'yu, ipucunu veriyor, gerisini böyle son saniye veriyor.
Ama çözemezsin ki. Çözebileceğin bir ipucu da vermiyor. Öyle bir
Evet, yani şey değil hani böyle zeka gerekti ya, gizem seviyorsanız ondan sonra izlenebilir.
sinirlerinizin bozulmasını seviyorsanız.
Ya kolay izlenebilir bir dizi, eğlenceli gizem dizisi.
Evet.
Yani arıyorsanız iyi bir seçenek diyebiliriz ama onun dışında hani Margot JD'nin kızını kaçırıyor.
Evet.
Bu arada konu, evet onu konuşacağız.
İşte evet karısının kızını kaçırıyor.
Heh. Evet, kimin kızı olduğunu bilmiyorduk geçen bölüm kaçırdığı kızın.
Eski karısının. Evet onu öğrendik.
Kocasının eski eşinden olan kızını kaçırmış. Sonra Lydia'nın evine götürüyor kızı.
Evet.
Onu niye yapıyor?
Nereye götürecek?
Ha, kız, anasına götürsün.
Otelden sonra bir uğrayalım falan gibi.
Annesi nerede bütün bu olaylar sırasında?
Öldü. Öldü.
Yaşıyor.
Hangi kimin?
Kaçırdığı kızın annesi.
Kızı ama bırakmak istemiyor ya.
Ve tam annesi niye gelmiyor?
Niye gelsin?
Kızını kaçırmışlar.
Bilmiyor nerede olduğunu.
Adamın evinin yerini bilmiyor mu? Eski eşinin.
Tamam da oraya gitsen öf ne bileyim ya.
Ne, neyse tamam. JD'yi saldırganlıkla
Çok mantıklı gitti ya tüm dizi zaten. Burada bunu mu konuşuyoruz ya? En detaya mı takıldı yani?
ben bu bölüm bu diziye bütün argümanlarımı sunacağım. Hazırlıklıyım. JD saldırganlıkla suçluyor. Kardeşi de bu iddiayı destekliyor. Şey yapıyorlar ya Margot kendi kendine vurup işte bana vurdun bilmem. Hani böyle blackmail setting hazırlıyor. Ben şey bekledim orada. Böyle işte polis arayacaklar bilmem ne iş derinleşecek, öyle bir şey olmadı.
Evet.
Yani boş yere kendini ya orada aslında biraz şu mu oldu yani seyirciye o Margot hani kendi kendine vuracak kadar deli bir kadın. Bunu mu reinforceladı yani dizi?
Kim ne zaman kendi kendine vurma muhabbeti oldu Margot'a ya?
Margot şey yaptı ya JD ile kavga ederlerken hani bir anda kardeşi geldi ya yaşadığını öğrendik. Sonra işte seni götürdüm hastanede sana bakım bile yaptım falan dedi. Sonra o sırada Margot şey yapmaya başladı. İşte sen bana vurdun bilmem ne. Yo sana vurmadım.
Tamam da orada kendini öldürecek gibi gelmedi ki.
Bir anda kendini öldürecek demedim ki.
Öyle dedim.
Kendine vurdu dedim. Kendine şaplak attı.
Ne dediğini duydunuz arkadaşlar az önce. <laughs>
Margot JD'den evini istiyor.
Evet doğru.
Yani Gold Digger'lığın son noktasına gelmiş. JD'nin parasının olmadığını anladı. O zaman son kalan şey ne?
Evi ver.
Ev. Evi istiyor.
Evet. Evi veriyor bir de.
Evi vermedi.
<laughs> Evi verdi. Evi yaktı sonra.
Verdi mi? Yok vermedi evi.
Ev yandı. Margot'un diğer yarısı yanmış.
Dur ya dur atlama.
Sonra yanma efekti çok kötüydü.
Ya dur daha
Sonra çok ilginç bir Sony reklamı gördük.
buraları keseceğiz.
Çok ilginç bir Sony reklamı gördük.
Buraları keseceğiz.
Devam et. Ben diyeceğimi dedim. Bu bölümlük bitti benim için. Sen anlat.
Tamam sen onu en sona koyarsın.
<laughs> Evet.
Evet. Jacob'un cinayetinin ortaya çıkışı. Şimdi Lydia şeye bu lezbiyen çift var ya orada deputy officer olan var ya şey abi.
Hı hı.
Jacob'un otopsi kayıtlarına ulaştığını öğreniyor Lydia.
Evet.
Kadının evine gidiyor.
Avukat gibi yapıp otopsi kayıtlarına alış.
He, şey yapıyor ya gidiyor işte kapıyı çalıyor işte avukatımla görüşmeye geldim diye Lydia dalga geçiyor kadınla. İşte şey e, şey yapıyor. Jaden'in Jacob'u öldürdüğünü düşünüyor. Çünkü şeyden dolayı. Milimetre silah milimetresinden dolayı.
Evet. Merminin falan filan.
Aynen. E,
Silah uzmanımız olsa burada yorumunu yapardı.
evet. Evet. Jaden'in Jacob'u öldürme nedenini de Margot'la aşk üçgeni olduğu için öne sürüyor. Ya Paul'la çıkıyor diye.
Hı hı.
İntikam olarak oğlunu öldürüyor. Ya tipik bir şey değil mi? Hani böyle bir ne bileyim kan davası falan böyle bir doğu. Öyle bir izlenim hani.
Ya işte Amerika'nın hikaye senaryoları bitince Türk senaryolara bakmaya başladı.
Gerçekten ya.
<laughs> Gerçekten aslında tam bir pembe dizi aslında biraz bakınca.
Gerçekten.
Yani tamam çok iyi. Yani iyi bir dizi ama yani bu mesela bunu 4 bu hikayeyi 4 sezona yaydığında klasik bir pembe dizi oluyor.
Evet. Yani
Biraz sıkıştırılmış bir pembe dizi izledik gibi.
yıllarca Türk dizilerine laf ettik, sövdük. Adamlar gitti Los Angeles'ın barında Türk dizisi çektiler diyebilir miyiz?
Evet ama sıkıştırılmış hali biraz.
<laughs> Evet, biraz compact hali.
Kısa Yani Türk dizilerinin sadece fragmanlarını izlerseniz böyle bir şey.
Bir de tabii daha bir de tabii overly dramatik şeyler olmuyor. Bir de öyle bir farkı var.
Daha ne overly dramatik. Evini yaktı be.
Yani şey olmuyor en azından böyle bir flash flash sesi eşliğinde böyle milletin birbirine çık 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 bakışlarını falan göstermiyor.
Kocasını öldürdü be. İşte onlar kesilmiş halleri işte.
Hindistan dizileri gibi.
O, o sahneler kesilmiş hali.
Aynen öyle. Şimdi Lydia Margot ile yüzleşiyor.
Hı hı.
Jacob'un gerçek ölümünü öğreniyor. Margot'un bir sahnesi var böyle silah, gizlice silah alıp Lydia'ya vurmaya çalışıyor. Ben orada dedim Lydia ölecek.
Hı.
Öyle dedim yani. Çünkü fark edeceğini anlamadım. Helal olsun. Çok iyi, çok iyi fark etti.
Helal olsun. Bir de silahı da almış abla yanına.
Evet yani Lydia hazırlıklı gelmiş.
O çok ilginç oldu gerçekten.
Ama Margot'u öldürmedi.
Hı hı.
Ben dedim ki o karşılaşmada bir tanesi ölecek. Yani şey yani Duel of Fates ama olmadı yani.
Evet. Olmadı.
<laughs> Ee, heh, asıl
Evet, daha öldürmemesi de çok ilginç. Yani çok Lydia hareketli bir karakter.
evet. Evet çok manyak. Mike'ı öldürüyordu neredeyse.
Mike'ı öldürüyordu neredeyse ki daha önceden cinayet işlememesi de şaşırttı yani işlemediğini halde bir anda anlık bir sinirle Mike'ı öldürmeye çalışması beni şaşırttı çünkü öncesinde çocuğunu da kendi öldürdü zannediyor.
Evet, evet, evet.
Yani bu seri katil hikayesine dönecek gibi Mikey'i öldürdü şimdi Mike'ı da yani o çocuğunu öldürdü şimdi Mike'ı da öldürecek falan falan muhabbeti olacak acaba mı derken şu an geldiğimiz noktada adam yani Lydia durduk yere durduk bir sinirle Mikey'i öldürmeye çalışmış.
Evet. Ama olmadı
Mike'ı öldürmeye çalışmış. Şimdi de çıkarır Margot'u vurur dedim.
dedin. Ben de dedim. Çok çok da hakkı vardı yani.
Vurmadı.
Vurmadı
Nedenini bilmiyoruz.
ama manyak laflar etti. Manyak laflar etti. Yok işte sen bilmem ne bir şeyler e, boş bir insansın, karanlık bir ruhun var bilmem ne.
Haklı, haklı, haklı.
Sonra zaten Şey yani. Neyse oraya geleceğim de. Jacob bunların evine soyguna giriyor. O sahneyi koymuşlar bu arada.
Evet.
Margot bunu yakalıyor.
Hı hı.
Maskeli olmasına rağmen tanıyor ve Jacob'la Margot arasında bir ilişki geçmiş.
Evet.
Ve Jacob diyor ki işte her şeyi anlatacağım bilmem ne. Orada bir şeyler var. Orayı tam anlamadım. O takı olayını falan çok çözemedim.
Ben şeyi anladım hocam. Ben şeyi anladım. Bu çocuk çalıyor çalıyor Margo'ya getiriyor.
Ben de onu benzer bir şey düşündüm.
Sonra Margo'dan da çalıyor mallarını.
Evet, pişman oluyor.
Sana verdiklerimi geri alıyor.
Ha evet.
Yapıyor.
Evet, çok mantıklı.
Sonra nereye la falan deyip Margo bunun peşinden koşuyor. Sonra çocuk işte bir şekilde kapıyı açıyor, vuruyor. Tam girerken Margo sıkıyor kafasından. O sırada ablamız da çıkıyor içeriden.
Sırtımdan. Sırtından.
Ablamızın kurşunu artık nereye gittiyse ki tam ıskalada evin duvarına falan yapışmadı mı abi bu?
Iskalamış o, evet. Ya o salla geç.
Mermiyi hiç mi bulmadınız? Biri isabet etti, biri etmedi diyemiyor musunuz? Bu arada saçmalığından ıskasa.
Ya geç tamam, onu geç.
Ha, evet. He.
Son. Piyano geri geldi.
Evet geldi.
Piyano geri geldi. J.D. evini Margot içerideyken yaktı. Ve Margot o sırada şeyde jacuzzi şeyde ne
Yaktı. Kardeşiyle aynı kaderi paylaştı. Yüzünün yarısı yandı ve muhtemelen vücudunun büyük bir kısmı yanmıştır inşallah.
6 ay sonra Mike'ın oğlu tarafından barda tutuklanıyor.
Doğru. Ona bile flört ediyorsun be kadın. Utan artık hayatından. Yüzünün yarısı kalmamış.
Evet orada bile flört ve böyle kamera öyle bir oynamış ki önce sol profilden görüyoruz.
Evet, yanmamış halini görüyorsun.
Hiç sıkıntı yok. Sonra yüzünü bir çeviriyor, Two Face gibi sağ taraf yanmış.
Evet, çok güzel.
Sonra bir anda sahne değişiyor. Evi şey satın almış.
Hı hı.
Lezbiyen olan çift satın almış.
Evet.
Onu görüyoruz. Çok bir şey yok orada ama hani şey evi kimin aldığını göstermiş oldu dizi.
Evet. Şey, yanan eve de zenci abiler yeni inşaat yapıyor.
Evet o Deniz ve Deniz'ti değil mi? Evet. Deniz'le Carla yanan evi satın alıp oraya baştan ev dikeceklermiş.
Evet.
Ondan sonra Deniz'in kitabı başarılı oluyor. İmza atarken falan sahne var.
Ya eğer ikinci sezon gelirse oralarda da bir kolpa işler.
Evet, Deniz Carla'nın babasından, bu arada Carla'nın babasının milyarder olduğu ortaya çıktı. O da var, onu unuttuk.
Evet doğru. Milyarder dolar. TL değil arkadaşlar.
Evet, yani Carla babasıyla konuşmuyordu biliyorduk.
<laughs>
Nedeni milyarder olup rastgele insan yani böyle bir hayat tarzını sevmemiş babasının.
Evet, evet.
Şeye Deniz'e Carla'nın babası 5 milyon dolar gönderiyor.
Evet.
Ve bir mesaj görüyoruz. Mesajda diyor ki kızımı, torunumu bana göster.
Tanışalım, tanışalım bir şeyler.
Sana 5 milyon attım artık beni takmıyorsun. Bu kadar mıydı falan. Ama babasıyla garip bir ilişki içine girmiş. Kızın babasıyla adam.
Evet.
Ya kayın Yok, ne oluyor? Ne oluyor?
Peder.
Kayınpederiyle. Heh. Heh, Lydia ile Paul'un ilişkisi tekrar canlandığını görüyoruz. Huzura kavuşuyorlar gibi oluyor.
Kavuştular be artık ya. Onlar nerede yaşıyor şimdi? Bir sonraki sezon başka bir ev satmak üzere.
Onlar nerede yaşıyor bilmiyoruz. Ama sonda şöyle bir sahne var. Mutlu, mutlu son tablosu var aslında yani. Lydia piyano çalıyor.
Ablamız şarkı söylüyor ve gitar çalıyor.
Aynen. Ya ablamız dediğin kızı yani.
Bizimki. Evet, bizimki içki içiyor ve o sırada lambalarla konuşuyor.
Kızları. Paul. Evet, şu Paul ikisini dinliyor. Lydia ile kızı şey yaparken biri gitar çalgı bilmem ne. Sonra masadaki lamba flickerlıyor ve yanıp sönüyor. O olayı daha önce görmüştük zaten bölümlerde. Paul hi falan <laughs> yapıyor. Tamam abi, bu kadar da delusional olmayın hani yani ne bileyim hani gerçekten supernatural bir şey olacak mı ya ikinci sezonda bilmiyorum, göreceğiz.
Tabii ikinci sezon olursa yani <laughs> artık yeter be ya.
Ama kapanış var.
Yormayın bizi artık.
Bir closure var. Hani ikinci sezon çekmeseler de abi ya diyeceğin bir şey değil.
Ben daha fazla No Good Deed incelemek istemiyorum. Lütfen çekmeyin abi. Ama çekerlerse de inceleyeceğiz eli mahkum.
İkinci sezon
Bir yola başladık yani.
çıkarsa evet inceleyeceğiz. İyileşme temaları bilmem ne. Genel olarak baktığında ilk bölümden son bölüme karakter development var bu arada.
Hiçbir şey değiştirmedi. Yok.
Bayağı var. Yani benim gördüğüm ama şöyle bir şey var.
Lydia artık piyano çalıyor.
Biraz fluctuating yani ne derler?
Ya herkesin bildiği şeyleri biz bilmiyormuşuz, artık biliyoruz oldu yani.
Biraz biraz bir yerde öyle. Hop. Genel olarak bu kadar. Doğru tempoda ilerleyen bir hikayesi var ama yani nereden baksan.
Yine cliffhanger'da bırakır diye düşünmüştük. Bırakmadı. Keşke bıraksaydı.
Bırakmadı.
Kötü bir final oldu bence bu dizi için.
Yok. Komedi macera dengesini iyi tuttu. İyi tutturdu ya.
Komedi azdı. Evet.
Bence iyi tutturdu. Ben genel olarak öyle. Kolay izlenilebilir bir dizi yani.
Tamam.
Bu kadar.
Bitti.
No Good Deed sona erdi. Sonraki bir sezon olmazsa. Son dur ama bir son böyle bir son söz yapmamız lazım.
Görüşmek üzere.
Dizi bitti.
Ne bana bitti, bay bay.
Yani iyi falan.
<laughs> Onlar için belki direkt oynatma listesinde ikinci sezona geçecekler yani. Bitti o yüzden.
Umarım vardır. Yoksa da canınız sağ olsun.
Yoksa da başka bir ara görüşürüz. Ve uzun bitişler sevmiyorum yani.
Görüşürüz.
Direkt bitti deyip bitirmek gerekiyor.
Adam sevmiyor closure ya.
Evet.
Görüşürüz.
Veda olmaz. Biz hep sizleyiz. Bay bay.
Güzel oldu. Beğendim.